Selam dostlarım. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün bu videonun temizlik videosu olmasını amaçlıyorum İnşallah. Aler'in annemlere bıraktım. Oradan markete gittim. O dünkü gidemediğimiz yere gittim. Kar yağıyor. Size onu göstereceğim. Lapa lapa kar yağıyor. Ankara'ya kar geldi. Çok güzel yağıyor gerçekten. Hava da çok ılık. Bakın şimdi. Net belli oluyor mu? Şimdi size şu aldıklarımı göstereyim. Hemen sonra yan tarafa geçeceğim kahvaltı yapmaya. Hemen kahvaltımı yapacağım. Eve geleceğim ve şöyle bir haftalık temizliğimi yapmak istiyorum. Havlum yoktu. Şöyle bir mutfağa havlu aldım. Evet. Bundan aldım. Ya evin her tarafına aslında değişik şeyler yapmak istiyorum. İstediklerim ve planladıklarım da var. Fakat bazıları zamanla olacak şeyler. Aslında bunu yani duvarlarıma, salonda, mutfağa da bir şeyler istiyordum. Aslında bu tarz artık hani her yerde duymuş şeyler. Hatta biz bu konuyu Sedef'le konuşmuştuk. Sedef'i biliyorsunuz. Bilmiyorsanız mutlaka gidip izleyin. Çok güzel vloglar ve çok güzel içerikler çekiyor. O da daha özgün bir şeyler yapabileceğimi söylemişti. Ama o şu an yani istiyorum ama bakalım, araştırma içerisindeyim. Bunun da fiyatı da çok uygundu. 5 TL gibi bir fiyata aldım. Dedim ki şimdilik idareten en azından böyle videolarımı çekerken böyle arka planda falan hoş olur diye düşündüm. Çünkü durduğum videomu çektiğim kısımda duvar arkası çok boştu. Ben de bunu biliyordum. Hep bana işte diyenler oluyordu hani bir şeyler de süsleyebilirsin diye. Bunu aslında bu duvara düşünüyorum. Mutfağı bilemedim, mutfağı mı yapsam ama mutfağın duvarına daha değişik planlarım var. Daha başka. Bunu aslında böyle biraz da idaretenlik aldım diyebilirim. Şöyle mesela otururken en azından arkada bunlardan aldım. Bunlardan almayı istiyordum fakat uzun zamandır bir türlü emin olamıyordum. Kullanışlı mıdır, alsam mı almasam mı diye. Daha sonrasında almaya karar verdim. Böyle bir supla aldım. Bir de marketten çamaşır suyum bitmişti. Çamaşır suyu aldım. Bu arada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Ben en son demeyeyim, bayağı olmuştur belki. Bir market alışverişimde Peros'un sıvı çamaşır deterjanını almıştım. Çamaşır Çamaşır suyunu almıştım. Hani çamaşır suyu güzel fakat sıvı olmasını hiç sevmedim. Ben ilk defa sıvı kullanmıştım. Çok çabuk bitiyor, döküyorsun, akıyor. Bilmiyorum, alışmışım ondan mı? O yüzden sıvı çamaşır suyu bir daha almam herhalde. Bu ne deniyor? Yoğun, katı kıvamlı oluyor ya. Bir tane de büyük 5 litrelik onlardan aldım. Gideceğim, kahvaltımı yapacağım. Sonra da güzel bir temizlik bizi beklesin o zaman.
Ben şimdi bir kahve molası veriyorum. Yatak odası bitti, banyo bitti, tuvalet aynı şekilde bitti, Aler'in odası bitti. Mutfakla salon kaldı. Bir kahve yapayım dedim. Bir kahve içeyim. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum ama bazı yani böyle çok her şeyi çekmiyorum açıkçası. Ya da edit yaparken çektiysem de birçoğu gidebilir. Çünkü hızlı hızlı yapmaya çalıştığım için kafamı kapatmadım. Kafam kapandığında aşırı derecede bunalıyorum, terliyorum. Benim için çok zor oluyor. O yüzden farkında olmadan saçım falan görüktüğü yerlerde mecbur editte keseceğim. Ama elimden geldiği kadar sizi motive etmesi için çekmeye çalıştım. Şöyle bugün bundan içelim. Banyoyu da lavabolarını falan yıkadım. Yerlerini süpürdüm, sildim. Banyoyla tuvaleti yeni yıkamıştım zaten. O yüzden silmek yeterliydi. Mopum zaten yıkanmış gibi yapıyor. Çok güzel siliyor. Çok memnunum. Şimdi ben şu kahvemi içeyim. Son hız devam edelim. Artık hava kararmaya başlıyor. Ali Eren de gelecek. Mutfağımı salonu da bitireyim. Sonra görüşelim. Kahvemi doldurmuştum ki kapım çaldı. Canım komşum kadayıf getirdi. Çok güzel zamanlama. <laughs> Şimdi kahvemle birlikte bunu da hemen yiyeyim. Devam. Ağrımaya ve migrene çevirmeye başladı. Acayip derecede midem bulanmaya başladı. Salonu dinlenerek yaptım. Hatta Halil geldi yemeğimizi yedik. Ondan sonra devam ettim falan. O yüzden çekemedim salonu. Yani biraz bu temizlik videosu çok istediğim gibi olmadı açıkçası. İnşallah hani sizi motive etmiştir, sizi gaza getirmiştir. Uyuşukluk, bir şey yapmamak isteğimizde bu tarz videolar bana iyi geliyor. Ben elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım ama Aksilikler arka arkaya geldi. Tripodum kırıldı. Daha küçük bir tripodla çekmek zorunda kaldım. Çektiklerim inşallah size iyi gelmiştir diyorum. Ve videonun kapanışını yapacağım. Bu sabah gösterdiğim şeyler var ya, süsleri de. Şimdilik şöyle yaptık. Nasıl olmuş sizce? Ya bir yandan hoşuma gitti, bir yandan pek içime sinmedi. Bilemedim. Sizin fikirleriniz ne? Olmuş mu? Aslında mutfağı sanki daha güzel olur ama buraya daha farklı fikirlerim var. Aslında buraya da sonra daha farklı fikirlerim var ama bunu şimdilik öylesine aldım diyebilirim. Şu an iyiyim, iyi hissediyorum kendimi. Yani hani baş ağrısım geçmedi ama o olduğum zamana göre şu an çok daha iyiyim. Falan demledik. Halil irmik, dondurmalı irmik tatlısı istedi. Onu yaptım. Ali'nin karnını doyurdum. Şimdi Ali'ni uyutacağım. Muhtemelen ben de yatarım. Aslında bugün dizim var ama yatacağım sanırım. Yoruldum çünkü bu baş ağrım uyumadan geçmez. Ben genelde haftalık temizliklerimi bu şekilde yapıyorum. Olunca çok bir düzen, çok bir rutin, hep aynı gün, haftanın hep aynı günü, işte haftalık temizlik, bu pek mümkün olmuyor. Ama en azından haftada bir kere bu şekilde bütün her yeri çekip süpürüp siliyorum. Hafta içi de daha hani yüzeysel bir temizlik oluyor diyebilirim. Böyleydi. Siz de eğer beni izlerken temizlik yaptıysanız aşağı yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Videomun bir işe yaradığını bilmek beni çok mutlu ediyor. Ayrıca süslerle ilgili de süslerin nasıl olduğuyla ilgili de ya da buraya yapabileceğim size değişik fikirleriniz varsa bana fikir verebilirsiniz. Aslında benim aklımda birkaç bir şeyler var. Bakalım. O zaman videomuzun sonuna geldik. Sizlerle temizlik yapmak, sizlerle olmak bana çok iyi geliyor. Gerçekten hani bazen de işte onunla uğraşma, çocuğunla uğraş falan Halil diyenler oluyor ama burası sizle olmak bana acayip iyi geliyor. İnşallah ben de sizlere bir şekilde bir yerden iyi gelebilirim. Videomu artık burada kapatıyorum. Bir sonraki vloglarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Öpücük at. Hadi. <gasps>